Kânet lehu nuran. O dinlediği ayet onun için nur olacak. Ve dereceten, derece kazandıracak. Ne zaman? Yevmel kıyameti, kıyamet gününde. Derece ne demek? Cennette mertebe yüksek. İnne ehlel cenneti yeterâevne ehlel gurafi. Cennette yüksek köşklere oturanlar, yüksek derecelere konanlar birbirine nasıl bakacaklar? Bir alt tabakadaki olan üst tabakadakine nasıl bakacak? Kema yeterâ ehlü't dünya en-nücûm. Dünya halkı buradan yıldızlara nasıl bakıyor? Buradan yıldızlara ne kadar mesafe var? Hangi uydu veyahut hangi füze kaç saatte gidebiliyor? Kaç günde gidebiliyor? Gidebildikleri yer görülen yıldızlardan çok aşağı. Çok aşağıda kalıyor. Bu kadar yıldızlar, ondan sonra ışıkları bize efendim bilmem ne kadar yılda ulaşıyor. Diyorlar ki şu anda yıldızdan gördüğümüz ışık şu andaki onun ışığı değil. Bilmem ne kadar yıllar evvelki ışık diyorlar. Ve o ışıkları efendim insanlar şimdiki ışık zannediyor. Cennette de bir alt mertebedeki bir üst mertebedekine bakarken efendim buradan yıldıza bakar gibi bakacaklar. Neyle kazanılıyor? Hepsi Kur'an'la kazanılıyor. Kur'an ehline ne denecek? Yukalu lihafizul Kur'an li ehli Kur'an ikra verqa ve rattil kema kunte turattilu fid dünya fe inne ahiran menziletike inde ahiratin tekra'u biha. Oku bir ayet, yüksel bir derece. Cennette adedü derecil cenneti bi adedi ayil Kur'an. Kur'an'ın ayetlerinin sayısı kadar cennete derece var. Tabi bu derecelerin içinde de mertebeler var, o da ayrı. 6000 işte küsur diyoruz. Diğer başka rivayetlerde mesela bazı kere 6000'i de geçen, çünkü her harfine bir derece diyor mesela bir hadis-i şerifte. Şimdi o her harfine bir derece falan, onları saydığım vakitte bazen 6000'i de geçiyor, 60.000'i de geçiyor. Onun için hadisler arasında çelişki yoktur. Asıl dereceler Kur'an'ın ayetlerinin sayısı kadardır. Ama derecelerin de aralarında mertebeler vardır. O Kur'an ayetlerinin sayısını geçenler mertebelerden bahsediyor. Çünkü bir dereceyle mâ beyne dereceteyni kemâ beyne semâi vel ardı, iki derecenin arası yerle gök arası kadar. Yerle gök arası ne kadar mesafedir? Tirmizi hadisinde geçer.
Hamsumiyet sene, 500 sene en hızlı giden vasıta, ışık hızından da daha süratle giden melek hızı vardır. Melek hızı ışık hızından hızlıdır. Arş neresi? Ferş neresi? Yeryüzüdür. Cebrail aleyhisselam arştan yeryüzüne bir anda inebiliyor. Halbuki yedi kat semanın her biri 500 senelik mesafedir. En hızlı giden vasıtayla. Ve ondan sonra kürsi var. Ondan sonra Sidretül Münteha var, kürsi var, levh-i mahfuz var. Ondan sonra arş en üstte, en son cisim. Arştan buraya göz açıp kapayana kadar iniyor. Bundan daha hızlı kim gidebilir? Onun için ışık hızından da hızlı melek hızı var. Peki bu melek hızıyla bile 2 derece arası cennette, gökle yer arası kadar. Tabii ki bu aralarda ne olacak? Dünya kadar da mertebeler var. Bütün bunlar kime ihsan edilecek? Kur'an ehline, zikir ehline, ilim ehline. Şimdi dünyada adam memuriyette bir kademesi var. Bir üstüne terfi edeyim diye benden dua isteyen mi ararsın? Bilmem ne kadar çalışan mı ararsın? Niye? Şimdi ben polisim diyor, komiserlik imtihanı var. Komiser olmak istiyorum diyor, dua istiyor. Bir dedim Allah hayırla muvaffak etsin. Şimdi savcılık imtihanları var. Adam dua istiyor. Diyor ki başsavcı olmak için diyor. Öbürü Yargıtay üyesi diyor. Yargıtay bilmem ne dairesi başkanlığı için ne yapıyor? Gayret ediyor yani. Çalışıyor. Her branşta neler var? Kademeler var. Dereceler var. Ne olacak? Yani sen bir üste çıkarsan, şimdi diyor maaşım 30 bin lira, oraya çıkarsan olacak 60 bin lira. Pek bir şey değil yani. Çok da bir mühim bir şey değil ama 30 bin lira alan 60 bin lira almak için tabii onun için %100. İşte efendim itibarım artacak. İşte efendim ona göre imkanlarım artacak. İşte ona göre araba verecekler, ona göre koruma verecekler vesaire vesaire. Ne ucuz işler. Ne ucuz işler. Ama bir Allah için vazife yapmak, vatanın bölünmez bütünlüğü için vazife yapmak, Müslümanlara hizmetçi olmak, adaletli davranmak, iyi niyetle olursa o ayrı bir şey. Oradan ayrı kazanır, parasını da ayrı kazanır. Niyeti iyiyse akıbeti hayır olur. Ve lakin maddi anlamda konuşuyorum. Dünyanın derecelerine ne kadar meraklı insanlar.
Veya imtihanlarda başarılı olmak, işte efendim ilk 10'a girmek, ilk 3'e girmek, hele ki birinci olmak falan. Ne olacak? Madalya takacaklar. Her tarafın madalya olsa ne olur? Madalya kaç lira yani? Bakırdan, makırdan. Çoğu madalyalar altından değil. Kurşun, murşun bir şeylerden takıyorlar bir madalya falan. Ne olacak? Külon kadar altın taksalar. Ondan sonra da sen bilmem futbolda birinci oldum, yok hartelde bilmem en fazla kilo kaldı. Ben yani dünya çapında belki birinci oldum falan. Ondan sonra ne oldun? 3 gün sonra felç oldun. 5 gün sonra yatalak oldun. Veya bir gün sonra mezara girdin. Ne yapacak? Arap öldükten sonra pilavı göğsüne dök demiş. Madalyayı da mezarın taşına tak. Muhterem, biz sana ne saadetler vaat ediyoruz. Kur'an vasıtasıyla, hadis, sünnet vasıtasıyla, şu ilim ve zikir meclislerine iştirak vasıtasıyla ne ilimler konuşuyoruz, ne derecelerden bahsediyoruz. Orada ölüm yok, orada hastalanmak yok, orada uyumak bile yok. Zevke mani olmasın. Tümü zevk olsun. Dünyanın 60 sene yaşayan adam, ben birkaç gün sonra 61 yaşını dolduruyorum. Şevval ayında doğum günüm bile hicri hesap. 62'ye giriyorum. Bunun yarısına koysan 30, ondan sonra buçuk, 30, 30, 31, yarısı uykuda geçti. Yani yarısı da uykuda geçmemiştir. Yalan da konuşmayalım. Ben biraz çok da uyumadım o kadar ama üçte biri veyahut da diyelim dörtte biri uykuda geçti. Geri kalan da yedim, dedim, baktım, gezdim, gittim, ne iş yaptımsa yaptım. Çoğu da kitap okumakla geçmiştir. O da Allah'ın izniyle, o da kesin yani. Millete bir şey anlatmakla geçmiştir. Efendim, sohbetlerin saatlerini saysan, bir de yazdığım kitapların sayfalarını saysan, 45.000 sayfa yazılmış. Bazı sayfalar 2 sayfa kadar. Onları hesaba katarsan Ruhul Furkan sayfalarıyla 55.000 60.000 sayfa eder normal boyutta. Bu kadar elhamdülillah kitap yazmak nasip olmuş. Binlerce, on binlerce saatte belki sohbet yapmak nasip olmuş. Ama yine de zayiatım var mı? Zayiatım çok. Keşke daha fazla okusaydım, keşke daha fazla okutsaydım, keşke daha fazla sohbet etseydim, keşke daha fazla kitap yazsaydım falan. Arada bir ha ha hihiler, bir çaylar, kahveler insanız işte olmuştur.
Ama bu saatten sonra ölüm çok yaklaşmıştır. Artık pay yok. Pay yok. Aslında gençken de pay yoktu. Çünkü neden? 60 yaşına ulaşacağımın garantisi var mıydı? Benim nice arkadaşlarım 30 yaşında öldü. Talebe arkadaşlarım 20 yaşında öldü. Şu ana kadar on binlerce insanla Allah için kardeş olmuşum. On binlerce. 50 senedir Efendi Hazretlerimizin yanında zaten 50 kişi gidiyordu, 150 kişi geliyordu yani. Orası öyle bir yerdi. O kadar insanla tanışmışım, görüşmüşüm, etmişim. Çoğu şimdi kabirdedir. Edirne Kapı mezarlığına girdiğim zaman, tabii yeni gençler de yanımda arkadaşlar var, şaşırıyorlar. Çünkü her mezarı tanıyorum. Bütün mezarları tanıyorum. Binlerce tanıdığım yatıyor orada. Ali Haydar Efendi babamız, işte Efendi Hazretlerimiz de şimdi orada. Ama tabii ruhaniyetleri aramızda, ruhları bizimle beraber, tasarrufları devam ediyor. Onlara ölü demeyin Allah buyuruyor. Onlar Allah yolunun şehitleridir. Velahya, asıl diriler onlardır. Velâkin lâ teş'urûn. Anlamıyorsunuz. Onu anlayacak kadar kafanız çalışmıyor. Onun için kendinize yeni şeyhler arıyorsunuz, sahte şeyhler uyduruyorsunuz, onlara tabi oluyorsunuz. Halbuki Mahmud Efendi Hazretleri ne buyurmuş? Ben kabrimden sizi yöneteceğim ve bırakmayacağım. Elinizden tutacağım, yanınızda olacağım. Şimdi diriyken kılıç kınında gibiyim. Vefat ettiğimden sonra şehitlikte yatarken kılıç kınından çıkmış olacak buyurdu mu? Buyurdu. Bunun da şahitleriyle size 6 saatlik yaptığım konuşmada sesinden Ahmet Efendi kardeşimizden dinlediniz mi? Dinlediniz. Hala anladınız mı? Hiçbir şey anlamadınız. Nereden anlıyorum? İşte yeni bir şeyh bulduk başımıza demenizden anlıyorum. Yanlışa yanlış. Şimdi tabii biz Efendi Hazretleri'nin tasarrufu falan nerede? Biz de öldüğümüz zaman Edirne Kapı'dan sohbet yapacağız, irşat yapacağız, feyiz yağdıracağız. Şunu bunlar, o artık son halka, 36 son Hazreti Mehdi'ye vekillerimle ulaşacak buyurdu bize. Buyurduklarına göre biz hareket ediyoruz. Yolu bozmuyoruz, bozdurmuyoruz. Ama ömrümüzün azaldığı kesin. Çoğumuzun bu kadar da yaşamayacağımız kesin. Bak kesin. Onun için ne kadar vaktimizi ilimle, zikirle, ibadetle, irfan ile şu millete emri bil maruf, birini namaza başlatmak, birini tesettüre girdirmekle geçirirsek ahirete zengin gideriz. Yok. Maçlar, haçlar, filmler, diziler, ya internet Eskiden millet bilmiyorum 4 saat, 8 saat televizyon bir ara konuşulurdu. Günlük ortalama, sonra televizyon 4 saate, 2 saate falan indi. Çünkü elde cepte internet diye bir şey çıktı. İnsanların bir kısmının mı bilmiyorum ortalaması nedir? 8 saat internete bakıyor. 8 saat. Yani devamlı bakıyor böyle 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 böyle. Sen nesin ya? Cumhurbaşkanı mısın? Başvekil misin? Ne derdin var senin? Müslüman zamanından haberdar olmalıdır. Müslüman kanallardan doğru dürüst haber veren bir kanaldan, radyodan veya şeyden haberler dinlenebilir. Veyahut İslami bir gazete, mecmua, hakikaten ehl-i sünnet, düzgün haber veren, yalan yanlış bir şey varsa bir haber insan, bir haberdar olayım yani. Gazze'de ne oluyor? Filistin'de ne oluyor? Bunları konuşalım. Ama fuzuli fuzuli işler, bir diziler çıkartmışlar. Ondan sonra ya akıllı başında insanlar, kültürlü insanlar hiç dizi seyreder mi ya? Çok merak ediyorsan, akıllıysan bir özet alırsın, 30 dizinin özetini 30 dakikada öğrenirsin. Bir de onun arasındaki reklamına kadar. Hiç akıl yok yani. Niye? En büyük sermayen ne? Vakit. Vakit sermayesi parayla alınmıyor. Vakitle para kazanılıyor. Vaktin varsa para kazanırsın. Ama istediğin parayı koysan bir dakika ömrüne ömür katamazsın. Sen burada en büyük sermayeni veriyorsun manasız manasız şeylere. Bilmem ne dizisi İsmail Ağa'yı anlatıyormuş da, adını söylemeyelim şimdi reklam olmasın da, orada da şeyh ölmüş de bilmem ne olmuş da, ne alakası var ya? Ne alakası var bunların ya? İşte Müslümanları da meraklandırıyorlar bu sefer. O şöyle mi oldu, bu böyle mi oldu? Bırak git işine ya. Kaza namazların duruyor. Kadınlarda, erkekler kaza oruçları olanlar var. Daha zekat hesapları geriye dönük düzelmemiş. Adam yeni bu yola gelmiş, eskiden borcu olanlar var. Abdest gusül bilmeyenler var. İlmihal okumamış. Anasından babasından görmekle abdest gusül olmaz. Ehli sünnet itikadı bana şöyle öğrettiler, bana göre böyle diye olmaz. Sen çok kısa bir ömürle gönderildin ve sonsuz bir hayata efendim gideceksin, ölmeyeceksin, ölemeyeceksin. Ondan sonra ya cennete gideceksin ya cehenneme gideceksin. Ondan sonra sonsuza kadar hiç ölemeyeceksin. Şu saatlerle ya ebedi cennet kazanılıyor ya ebedi cehennem kazanılıyor. Toplasan 60, 70 desen 80, 120 ya.
Hepsi hayat olsa, hepsi dört başı mamur olsa, hepsi zevk ve keyif olsa, hiç dünyada ayağına diken batmasan yaşasan, 100 sene bir an gibi geçiyor. 1000 sene Nuh Aleyhisselam'ın 1250 sene nasıl geçti? Dediler, ey Nebi Nuh Nebiyallah, bu dünyada ne anladın dediler. En uzun yaşayanlardansın dediler. Ne buyurdu? İki kapılı bir han gibidir. Birinden girmiştim, şimdi birinden çıkıyorum. Ha bu an, ha bu saat. Benim nenem öyle dermiş babama. Ben görmedim onu. Uşağım dermiş. Bizim Karadeniz tabiriyle uşağım dermiş. Ha bu an, ha bu saat. Halbuki 100 yaşlarına yaşamış. Yani şu anı nasıl biliyorsan aynı böyle bir anda ölümünü bileceksin. Bitti.